Kardeşlerim, atom nedir? Astral seyahat nedir? Tayyi mekan yapıp başka bir yere, mekana, gezegene gitmek nasıl yapılır? Esas Allah'a yolculuk, Allah'a başka bir gezegene değil de Allah'a yolculuk nasıl yapılır? Atom vücudumuzun en küçük yapı taşıdır. Ama atomun içinde %99.9'u boşluktur. Bakın boşluk, atom madde ama %99.9'u boşluktur. Geri kalanı ise atomun içinde, yani 1 metrenin düşünün 10 milyarda bir küçültülmüş hali atomdur. Atomun da içinde %100 binde biri küçültülmüş çekirdek vardır. Çekirdeğin de içinde kulaklar vardır. İki üstte bir altta, kulakların da onların nükleer enerjiyle tutan glomlar vardır. Ne kadar küçük olduğunu düşün. Ama bunların hepsi nükleer enerji gibi ışıktır. Yani nurdur. Astral seyahat bir kişinin nefsi bilinci natıkasıyla, yani nefsi bilincinin nuruyla, bedensel nuruyla gitmesidir. Yani sadece nefsi bilinci gider. Astral seyahat budur. Tayyi mekan ise, alimlerin kerametleri ise o, düşünebiliyor musunuz? Atomun %99.9'u nurdur. Allah'ın nur ismi orada alim ve evliyalar artık vücutlarında o kadar zikir çekmiştir ki atom artık esas özü nura dönüşür. Her vücudunda nur olduğu için Allah da ol deyince, ona keramet özelliği verince o kişi başka yere astral seyahat, yani tayyi mekan yaptı, bedeniyle gider. Görüntü olarak ruhuyla gider. Yani atomlar nura dönüştüğü için gider. Astral seyahat nefsiyle Allah'ın zaman ötesi insanlara ışınlanmasıdır. Görüntü gibi, hani bilgisayardaki görüntü gibi. Ama alim ve evliyalar Allah'ın veli kulları olduğu için onlara keramet hediyesi verilmiştir. Bedeninin nura dönüşmesiyle, atomun nura dönüşmesiyle artık hücre kalkıyor bakın. Hücre burada kalıyor, görüntü olarak gidiyor. Bu da büyük bir keramettir ama asıl keramet kişinin başka mekanlara değil, başka gezegenlere değil, Allah'a yolculuk yapmasıdır. Son noktada kişinin zaten bedeninin burada olarak, insani ve akıllı olarak her an Allah'ı yanında düşünmesi en büyük yolculuktur Allah'ın gönlüne. Allah da bize bundan istiyor. Siz benim mekanım sonsuz diyor. Elbette oraya geleceksiniz diyor. Ama ben şu anda size geldim diyor. Siz benimle tanışın, benimle konuşun. En büyük astral seyahat, tayyi mekan şu anda kendimizde Allah ile konuşma bilincidir. Bu çok önemlidir.